Bir kişi hem tükenmiş hem de depresyonda olabilir mi? Bunu nasıl ayırt ederiz? Tükenmişlik genellikle sadece işle ilgilidir. Kişi kendini yorgun, motivasyonsuz ve duygusal olarak boş hisseder. Ama bu işten uzaklaştığı zaman tamamen ortadan kalkar. Depresyondaysa bu belirtiler tamamen hayatın her alanını kapsar. Her alanda bunlar vardır ve işten uzaklaşmak, evden uzaklaşmak, yaşadığı yerden uzaklaşmak bu belirtilerin hiçbirini değiştirmez. Eğer kişi sadece işle ilgili alanda yorgun, isteksiz, motivasyonsuz ve tükenmiş hissediyorsa bu bir tükenmişlik sendromudur. Evet. Ama tüm bunlar hayatın her alanını kapsıyorsa o zaman bir depresyondadır. İkisi arasında ne gibi farklar var? Tükenmişlik sendromunda kişiye bir süre tatil vermek kişinin tedavi olmasına ve yepyeni biri olarak dönmesine neden olurken depresyonda kesinlikle ciddi bir profesyonel yardım gerekir. İlaç tedavisi, psikoterapi ya da bazı farklı tedavi yöntemleri gibi. Sizler de merak ettiğiniz konuları yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Sizler de merak ettiğiniz konuları yorumlarda belirtirseniz seviniriz.